Merhaba. Evet. Keleş, beni sokağa salar mısın bakışıyla? <laughs> Uzaktan beni yönlendirmeye çalışıyor. Gidelim mi? Gidecek misin? Hadi bakayım Keleş. Hadi Keleş'im benim. Dışarısı soğuk. Onları salmakta biraz tereddüt ediyorum. Açtım. Keleş değil. Tırmık gidiyor. Hadi bakalım. Hadi, hadi oğlum. Hadi oğlum. İçeriği soğuttunuz. Tamam Keleş, gitmiyorsun. Sen de gitmiyorsun. Tamam. Buz gibi. <laughs> Soğuk. Pencereyi açınca soğuk bir duvar gibi çarpıyor. <laughs> Ama buna rağmen ya çıkayım bir sevgili bulayım moduyla <laughs> dışarı çıkmaya niyetleniyorlar. Evet. Kedilerimizin hepsi içeride mi? Hayır. Yonga da çıkmak istedi. Onu salmıştım. Comanche gelmiyor gene. Bir iki gündür yok ortalıkta. Sen de mi gideceksin? Açayım mı? Heh, gidecek misin? Dışarıyı mı seyrediyorsun? <laughs> Evet, heveslisiniz. Hepiniz çıkmaya heveslisiniz de. Yapacak bir şey yok. Soğuk. Biraz bekleyin. Ben gidene kadar, öğlene kadar 1-2 saat içerisinde biraz daha rahatlar hava. Pencere açık olacak. Gece -8'di. Kalorifer yandığı halde sabaha karşı hafiften üşüdüğümü hissettim. Buna rağmen Pamuk Prenses dışarıdaydı. Gerçi üstü başı temiz. Yani öyle kömürlüğe falan girmiş bir hali yok. Sanki birinin evine giriyor. Ya da yan tarafta kahve var. Kahvehanede kalıyorlar. <laughs> Comanche'nin gelmemesi enteresan. İki gece geldi. Biraz karnını doyurduk. Şey değil. Pamuk Prenses nereye gitmiş? Pamuk Prenses'i salmadım. En son buradaydı. Mama yiyordu. Mamasını kendisi mi yedi, bir başkası mı yedi onu da bilmiyoruz ama.
Ama bitirmiş. Gece gelmemişti, açtı. Evet, burada da yok Pamuk Prenses. Ne ara çıktı bu? Enteresan. Oh, evin içerisinde kedi arıyoruz. Evin içerisinde kedi arıyoruz. Çıktı mı acaba Pamuk? Ben pencereyi açtığımda dışarı mı fırladı? Ha, Pamuk da gitmiş. Enteresan. Hangi kedi giriyor, içeri giriyor, hangi kedi dışarı çıkıyor takip etmek gerçekten zor. Bu arada karşıyı mı sıvamışlar, ne yapmışlar? Bir şeyler var. Oraya kül şey yapmış. Ha, yukarıdan komşu külü bir torbaya topluyor ve atıyor aşağıya. Muhtemelen attığında duvarın üzerinde patlamış. Ve orası kül olmuş, sanki <laughs> sıva yapılmış gibi duruyor. Evet, Pamuk yok ortalıkta. Bu arada burada kıyasıya bir kavga. <laughs> Evet, eşek kafalılar sizi. Hiçbir şey yapamasalar gölge boksu yapıyorlar. <laughs> Sabah Yoga da dışarı çıktığında gölge boksu yaptı. <laughs> Ne o görüntüleri çekemediğime çok pişman oldum. Ben Pamuk'u arıyorum. Pamuk buradaymış ya. Pamuk. Kızım çok mu üşüdün gece? Hasta mısın? Bakayım bademcikler nasıl? Bakayım bademcikler nasıl? Anam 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 anam. Hafiften şiş. Hafiften şiş sen böyle soğuklarda. Tamam tamam tamam. Ben Pamuk arıyorum. Pamuk kaloriferin üstünde. <laughs> Yok, gitme bir yere. Orada biri geliyor. Gel. Tosun Paşa gel. Gel oğlum. Gel oğlum. Gel. Gel benim oğluma. Gel oğlum. Ben gidinceye kadar üşüme gel. Naza bak ya. Hayret bir şey. Hayret bir şey. Hayret bir şey. Kafa yapıları da anlamak çok zor gerçekten. Çağırıyorum, gelsene işte, koşup gelsene. Gel. Gel. Öbür pencereden çıkacak. <laughs> Buradan zıplamak zor geliyor. Evet. Arada iki kalas var. <laughs> İki kadar satır şey yapıp 10 santim yukarı yukarı <laughs> tasarruf edecekler. Gel hadi gel. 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 Gel oğlum. Gel bakayım gel. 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 Gel hadi. Gel gel gel. Heh, gel. Gel Tosunum. Gel Tosun paşam. Gel, buz gibi olmuşsun lan. Oo, hadi bakalım. Ay, dışarıdan kötü kötü sular içme. İçeride şey var, temiz su var. Pamuk, doymadın mı kızım? Doymadın mı kızım? Size ciğer alayım geleyim. Ciğeriniz bitti. <laughs> Neyse, ekmeğim var benim. <laughs> Ciğeriniz bitti. Kendime de ne alsam bilmiyorum. Her neyse. Çamaşır yıkamam gerekiyor. Bir taraftan bunu düşünüyorum. Bir taraftan soğukları hesaplıyorum. Evet. Şimdi ayaklarımı, çoraplarımı geçireyim. Üstüme kalın bir şey giyip alışverişime gideyim. Kedilerin ciğeri kalmadı. Kedilere ciğer alayım. Bugün ayın 25'i. Bugün hesap kesim tarihi. Kendime de bir şey alayım. Her neyse. Ne alacağımı bilmiyorum ama kumanya hazırlayacak bir şey almamız lazım. Evet. Bugünlük burada bırakacağım. <laughs> Diğer kedilerin hepsinden tam evet, birer birer bahsedemedim. Neferkiki geceyi evde geçirdi. Yongra'da geceyi evde geçirdi. İlk koşup gelenlerden biriydi Yongra'da. Bizim Pamuk Prenses sokaktaydı. Ve Comanche. Comanche sokaktaydı. Comanche hala yok. İki gündür görünmüyor Comanche. Yarın bu akşam gelir diye umut ediyorum. Ama bu hovardalık döneminde 2 gün 3 gün görünmemeleri çok şaşırtıcı değil ama gece gerçekten çok soğuktu. Gerçekten çok soğuktu. Öyle kahvehane köşelerinde falan kuru yerde oluyorsun, tamam. Orada bir şeyler, koltuklar, moltuklar var. Birine kıvrılmışlardır ama <clears throat> rüzgar almasa da soğuk. Ben evde kaloriferin yanında, kalorifer peteğinin yanında üşüdüm.
Yani -8. Aslında çok soğuk sayılmaz ama uzun süredir -8'i görmediğimiz için şey geldi. Soğuk geldi. Geçen sene -20'yi gördü Ankara. Evet. Bu benim Ankara'da hayatımda gördüğüm en soğuktu. En soğuk kıştı geçen sene. -20'yi ben daha önce başka bir ülkede yaşadım. Ama Ankara'da -20 olabiliyormuş. Kedilerimiz burada ve Neferkiki yukarıda uyuyor. O da kedi elbette. <laughs> Ama Neferkiki'nin yeri ayrı. Bu arada Comanche gece dönmedi ve Yongrada ile Tosun Paşa dışarıda. Pamuk Prenses'i içeri aldım. O da gece dönmeyenler arasındaydı. Sabah eve geldi. Pamuk Prenses'in karnını doyurduk. Koko orada yatıyor. Hans burada, Koko orada. Keleş, Beyaz Yüz vesaire burada ve Pamuk Prensesimiz burada. Bugün pencereyi açmayacağım. İşe giderken pencereyi açmayacağım. Çünkü inanılmaz soğuk var ve Pamuk Prenses hafiften hasta. Buna rağmen dışarı gitme niyetinde. Salmayacağım bunu. Keşke Yongra da ben gitmeden gelmiş olsa. Ona da evde tutmayı tercih ederim. Ama ortalıkta görünmüyor. Sokağa çıktığımda peşime takılır gelir mi? Gelirse içeri alırım. Yoksa yapacak bir şey yok. Fazla bir zamanım yok. Kedilerin karnlarını doyurduk. Kuru mamaları burada. Sularını kontrol edelim. Dün suyu bitirmişler. Oh! Bu su da az kalmış. Sularının takviyesini yapalım. Evet. Sayıca fazla oldukları için küçük kapta koyamıyorum. Bu bile kimi zaman yeterli olmuyor. Zaten deviriyorlar. Evet. Bunu alalım. Hoppa. Evet. Ay. Evet. Evet. Akşam yerleri silmiştim ama Halen biraz kirli görünüyor gözüme. Çok kirli olmasa da. Neyse, yarın izin günüm. Bu nedenle bugün fazla üzerinde durmuyorum. Evin dip bucak temizlenmesi gerekiyor elbette. Halıların yıkanması, örtülerin yıkanması, perdelerin yıkanması gerekiyor. Hatta tüllerin değişmesi gerekiyor. Ama bunlar bugünün işi değil. Şu aşamada yapacağımız işler değil. Bu arada Pamuk Prenses uykuya dalmış. Onu rahatsız etmeyelim. Evet. Keyifleri yerinde. Akşama kadar uyurlar. Akşam ne yapacaklarını bilmiyorum. Gece çıkmak isteyecekler muhtemelen ben geldiğimde. Gece de onları salmamam gerekiyor. Dün gece -8'di. Uzun süredir bu kadar soğuk olmamıştı. Sıfırlar, -1'lere falan düştüğü oluyordu ama -8 biraz fazla hissedilen bir soğuk oldu. Çünkü kaloriferin yanında ben sabaha karşı hafiften üşüdüğümü hissetmişsem harbi soğuk olmuştur. Belki -8'in de altına düşmüş olabilir sabaha karşı. Ama cidden bunu hissettik. Şimdi eksiğim, gideyim nedir bunları kontrol edeyim. Kumanyamı aldım. Telefon, sigara, ilacım, kulaklık, şarj aleti. Şarj aletini ne yapmışız? Onu toparlamıştım, buraya koymuştum ama. Evet. Şarj aleti de burada. Her ihtimale karşı eldivenim de çantada. Gözlüğüm çantada. Evet. Ben hazırım. Vaktim var mı? Bir 10 dakika daha zamanım var. Bunlar yerlerinde duramıyorlar. Gençlik böyle bir şey. Mutlaka birbirlerine bir dalaşacaklar. Gamze ile tırmık şey yapıyor bu arada. Neferkiki'yi de rahatsız ettik. Evet, görünüşe bakılırsa 3 kedimiz dışarıda. Comanche 2 gündür yok ortada. Yongra da sabah gitti. Gece ben geldiğimde eve dönmüştü.
Ve Tosun Paşa öğlen saatlerine yakın çıktı. Daha doğrusu sabah bir çıktı, geri geldi ve tekrar çıktı. Tosun Paşa'dan yana şey değilim, komşular ona yiyecek veriyorlar. Yani çift taraflı besleniyor. <laughs> Diğer kediler için de böyle bir durum söz konusu olabilir. Çünkü Pamuk Prenses geldiğinde kirli değildi. Keleş. Gitmeyi düşünüyorsun Keleş. Bugün hapissiniz lan. Evet, Pamuk Prenses geldiğinde kirli değildi. Enteresan olan Komançi de kirli değildi. Yani herhangi bir yerde değil, birinin himayesinde kalmışlar gibi. Sanki birinin evine sığınmışlar gibi. Eğer böyleyse içim rahat edebilir. Umarım vardır böyle biri. Aksi takdirde 2 gün, 3 gün aç kalıp soğukta kalıp eve dönmemezlik edemezler. Hı? Ne oldu kızım? Yonsengam. Anam benim kızım cilve yapıyor. Anam. <laughs> İpimi buldun kızım. İple mi oynuyorsun kızım? He? Benim cilveli kızım, güzel kızım. Anam, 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 anam. <laughs> Ulan kullanmadan yatağı mahvettiniz lan. Sırf bu oda boş durmasın diye iki parça bir şey aldık. Orada tırnak atıyorlar. Aslında bir fırsatını bulursam ihtiyaç olmamakla birlikte şu dolaptan iki tane daha ayarlamam gerekiyor. En az bir ama iki. İki olursa fena olmaz. Her neyse. Çünkü tek başına bu dolap yeterli gelmiyor bana. Gözüme yeterli gelmiyor. Her ne kadar şu an için boşsa da. Evet. Neyse bakalım o gün gelsin. Hele o gün gelsin. Bu sırf bu oda boş durmasın diye yapılmış bir masraf. Çünkü odalardan biri tam takır olunca kendimi evde gibi hissetmemeye başladım. Dolayısıyla buraya bir şeyler koyma ihtiyacı duyduk. Biraz pahalıya patladı bana ama alınmış alınmıştır. Günün birinde bunun faydasını görürüz. Çünkü diğer yatak epey eskidi. Belki yatağı değiştirmem gerekiyordu.
Evet, neyse. Evet, kelişimiz burada bir şeyler atıştırıyor. Hemen de rahatsız olurlar ya. Hemen de rahatsız olurlar. Çok hassaslar. Evet. Bugünlük burada bırakacağım. Kendinize iyi bakın. Miau. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.